Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bütçe görüşmeleri kayyum tartışmalarıyla başladı ve öylece bitiyor. 31 Mart seçimlerinde AKP kurulduğundan bu yana ilk kez ikinci parti oldu. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde partimiz birinci parti oldu. Ne olduysa 31 Mart seçimlerinden sonra AKP'nin kimyası bozuldu, fiziği bozuldu, biyolojisi bozuldu. En son façası da bozulmuş oldu. Değerli arkadaşlar, önce belediyelere valileri, kaymakamları kayyum olarak atıyorlardı. Sonra baktılar ki bu yemiyor. Bütün anketlerde belediyede memnuniyet %60'lara çıkmış. Partimiz hala her şeye rağmen birinci parti. Yeni bir operasyon şekli buldular. Bunu da yaparsa AK Parti yapar. Ne yaptılar? Ekonomik kayyum operasyonu yapıldı. 31 Mart'ta çarpıldılar. Şimdi ne diyor? CHP'li belediyeleri silkeleyin diyor. Belediyeleri silkeleyerek Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin halka olan hizmetini engellemeye çalışıyorlar. Buradan söyleyelim. Ne yaparsanız yapın, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler halkına hizmet etmeye devam edecek. Değerli arkadaşlar, para lazım. Para lazım mı? Vallahi lazım. Niye? Çünkü çarçur ettiniz, şatafata, israfa kullandınız. Bakın, bizim belediyeleri silkeleyeceğinize size daha iyi kaynaklar bulabilirim. Örneğin Yüzsüz Osman'ı silkeleyin. Onda para çok. Onda para çok. Başka bulamazsanız başka adreste de bulabilirim. Değerli arkadaşlar, bu ülkede geldiğimiz noktada memleketin çivisi çıkmış. Türkiye resmi her zaman bütçedeki rakamlara ya da istatistiklere bakarak anlayamazsınız. Bakın, bir Türkiye'nin bütçesi nasıl olduğunu en çok izlenen gündüz kuşağı programlarına bakın. Ahlaksızlık var, dolandırıcılık var, katiller var, hırsız var, çocuk tecavüzü var, aldatma var, ihanet var, fuhuş var. Kadına şiddet var, bahisçiler var. Ahlaki çöküntüyü ve yoksulluğu bu programlarda görebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bu programlarda sizin bakanların görevini başkaları almış durumda. Adalet Bakanı kim? Müge Anlı, katilleri buluyor. İçişleri Bakanı kim? Esra Erol, kaybolanları buluyor. Aile Bakanı kim? Çocuk tacizlerini buluyor, Didem Arslan. Yani sizin yapamadığınız görevler onlar yapıyor. Değerli arkadaşlar, bu programlarda ahlaki çöküntüyü açıkça gözlerine sererken yoksulluğu da bu programlarda görmeniz mümkün. Bakın, bir örnek vereceğim. Kulağımla duydum, inanamadım. Adam diyor ki, kaynanama tüp fırlatacaktım, tüp pahalı diye vazgeçtim diyor.
Bir adam çıkmış, yine kulaklarımla duydum, ağzım açık kaldı. Burası neresi dedim. Bir adam çıkmış televizyona, Müge Anlı soruyor, cevap veriyor. Diyor ki, çok özür diliyorum hepinizden. Benim karım diyor beni satıyor diyor. Neye, kaça satıyor diyor? Turşuya, salçaya, bibere satıyor. Bakın bu ülkenin gelmiş olduğu rezilliği ve ekonomik durumu görün. Bir kadın kocası yeni elbise almadığı için komşusunun kocasına kaçıyor değerli arkadaşlar. Gülecek halimiz, ağlanacak halimiz. Toplumsal yozlaşmanın ahlaki boyutlarına bakın değerli arkadaşlar. Değerli milletvekilleri. Bakın bu memlekette enflasyon düzelir, iyi bir ekonomi yönetimi gelirse, işsizlik azalır, namuslu insanlar gelirse. Ama bu memlekette ahlak yok olmuş durumda. En büyük problemimiz tekrar ahlakı egemen kılmak, tekrar utanma duygusunu, arı, namusu bu memlekete kazandırmak. Çalan çaldığından utanmıyor, yapan yaptığından utanmıyor. Maalesef sokakta gezmeye devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bir de ülkemizin, bakın ülkemizin dünyada maalesef en alt sıralardayız. Avrupa ülkeleri vize vermiyor. Bizden 30 yıl önce geride olan Polonya bize vize vermiyor. Fransa, Almanya vize randevusu vermiyor. Değerli arkadaşlar, Papua Yeni Gine, Pakistan, Angola Demokrasi Ligi'nde bizim önümüzde. Bakın, elinde mızrak, önünde yaprakla gezenler bizim önümüzde değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Elinde mızrak, önünde yaprakla gezenlerin ülkesi bizim ülkemizden daha itibarlı durumda. Kurumlarımıza çökmüş durumda. Bir Diyanet İşleri Başkanlığı var değerli arkadaşlar. Hiçbir zaman siyasetin konusu olmamıştı. Bakın kimler geldi, kimler geçti. Lütfi Doğanlar, Ali Bardakoğulları. Ama bir başkan geldi ki değerli arkadaşlar ne diyor? Diyor ki bana bir Audi'yi çok gördüler. Bakın burası Ali Baba'nın çiftliği değerli arkadaşlar. Burası Ali Baba'nın çiftliği. Uzun yola bununla gitmiyor Tok'la. Tok'u sordun ya Sayın Güneş.
Tamamlayın lütfen.
Öyle hocalar yetiştirmişler ki ya fetva vereceksen bakın arkadaşlar birkaç örnek vereceğim. Utanarak söylüyorum. Cennette 70 bin odalı köşkün olacak. Her odada 70 bin çadır. Her çadırda bir huri olacak. Gücün hiç bitmeyecek. Cennette şarap akan ırmaklar, 160 katlı, 150 katlı yat, her katında 150 bin huri sizi karşılayacak. Diyor ki Diyanet, fiyatları tayin eden darlık ve bollukları veren Allah'tır diyor. Fakirlik Allah'a yakın olmaktır diyor. Sayın Yenişehirlioğlu, biraz da Allah'a siz yakın olun. Hep fakir fukara yakın olmaz. Biraz da siz yakın olsun. Biraz da AK Partililer olsun. Biraz da Diyanet İşleri Başkanı olsun. Bakın israfla, şatafatla ilgili fetva vermiyor. Diyanet İşleri Başkanı demiyor ki rüşvet haramdır. Alan da veren de namussuzdur demiyor. Şatafat İslam hem dilimizde hem ahlakımızda haramdır demiyor. Ne yapıyor? Maalesef emeksiz zengin olanlarla ilgili bir şey demiyor. Ne yapıyor? Kendi şatafatına devam